İnanıyorum ki yavaş yavaş güneşin ne kadar önemli olduğunu direkt ve indirekt efektleriyle herkes çok daha fazla anlayacak. Yani eğer biz güneş enerji santrallerini arttırmasaydık bugün petrol 150 dolardı. Dünya piyasası çok büyük. El ele verirsek, doğru olursak, ciddi çalışırsak, elimizden geleni fazlasıyla yapmamız gereken bir dönemdeyiz.
Türkiye'nin en fazla üretim kapasitesi olan fabrikasıyız. Ama bizim temel hedeflerimizden biri Türkiye'nin en büyüğü olmak değil, aynı zamanda tabii hitap ettiğimiz pazarlar olarak Türkiye, Avrupa, yakın zamanda belki Kuzey Afrika, Ukrayna gibi pazarlar, Amerika'ya ihracat gibi hedeflerimiz olduğu için aynı zamanda da dünya liginde en kaliteli paneli üreten firmalardan biri olmayı hedefliyoruz.
2009 yılında Bulgaristan'da başlayan, daha sonra Türkiye'ye devam eden, 2017 yılının Haziran ayında başlayan Smart Enerji fabrika yolculuğu insan kaynağı olarak sizlerle ve başarılarla dolu. Sizlere bu yolculuğun haritasını olması için insan kaynakları sunumu öncesinde Smart Enerji için insan kaynakları olarak bir özgeçmiş hazırlamanın güzel olacağını düşündük.
2018 yılının üretim miktarlarını hem 60'lık hem 70'lik sistemden çektiğimiz verilere göre miktarlarını görebiliyoruz. Burada ikinci yarıdan sonra gördüğünüz gibi 72'lik panel üretimi ağırlık kazanmış durumda. Yaklaşık 506 bin panel üretmişiz 2018 yılında.
Biz 2018 yılında toplam 10 ülkede 600'ün üzerinde panel müşterisine ulaştık.
Bu ülkeler Almanya, Avusturya, Bulgaristan, Ermenistan, Irak, İspanya, İtalya ve Yunanistan. Sağ tarafta gördüğünüz bizim buralara yapmış olduğumuz panel satışları. Yurt dışında takip edilen bazı projeler ve bazı yine EPC projelerini buraya koyduk. İşte Tunus'ta 10 megawatt bir IPP projesi var. Lübnan 300 megawatt, Afganistan 5 megawatt, bu hibrit bir proje. Yine Afganistan'da başka bir 5 megawatt hibrit proje, Ürdün'de 100 megawatt, yine Ürdün'de 30 megawatt, Özbekistan 100 megawatt, Ukrayna'da yaklaşık 150 megawattın üzerinde bir portföy. Avrupa Birliği destekli belediye ihalelerine de dosyalar veriyoruz. Bunları da takip ediyoruz.
Çalışma süreçlerimiz içerisinde en önemli yaptığımız etkinlikler Smart Enerji'nin katıldığı fuarlar. 2018 senesinin başlangıcından 2019 şu anki güne kadar 12 tane yurt içinde ve yurt dışında toplam fuarlara katıldık.
2018 yılı sonu itibariyle toplamda 72 megawatt peak'lik kurulum yaptık. Bunun 17'si bize ait ve 55'i de yatırımcıya yapıldı. 2018 senesi içerisinde 117.530 adet panel montajı gerçekleştirdik. 539.000 metrekare toplam alanda çalıştık.
Öyle bir planımız var. Satın almayı planlamak için işte ilk defa bir yaklaşık bir 2019'da ne kadar panel yaparız diye bütçe yaptık. Orga Bey ile beraber, Hakan Bey ile. Biz şu anda mesela satın almalarda bu adetlere göre yaklaşık bunu alırsak ne kadar harcarız, şu kadar ucuz alırsak ne kadar tasarruf sağlarız diye mesela ilk başladık. İlkini şeyde yaptık. Karton ambalajda. Çok ciddi bir tasarruf potansiyelimiz var.
Aktif tarafımızda da 100 milyon doların üzerinde bir büyümeyle tamamlamış olacağız. Eğer 2017'yi 50 milyon dolarlık bir bağımsız denetim raporundan geçmiş, uluslararası standartlara uygun bir aktif yönetimine baz aldığımızda şirketin 2018 gibi oldukça zor geçen, Türkiye için zor geçen bir yılda %100 büyümeyle kapaması gerçekten onur verici bir husus.
Panel ve invertör bilgisi bize geliyor ve biz sahanın bulunduğu gerçek lokasyona giderek sahada bir keşif yapıyoruz. Bu keşif de tamamlandıktan sonra ayrıntılı bir rapor hazırlanıyor. Daha sonra design ekibimiz tasarım ve hesaplamalara başlıyor ve burada analizler ve evraklar hazırlanarak proje onay sürecine geçiyoruz.